Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün size gerçekten de efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yine kameramla çekiyorum. Umarım sevmişsinizdir. Ee, ayarı gayet iyi yapmaya <laughs> çalıştım ama neyse, konumuz bu değil. Arkadaşlar bugün akıllı evimde hangi ürünler var, neleri kullanıyorum, ee, ışıklarımı nasıl açıyorum, asansörü nasıl çağırıyorum gibi çok spesifik böyle değişik özellikle evime yaptığım bazı özellikler var. Şimdi bunları size anlatacağım. Ee, öncelikle bizim evin altyapısından başlamak istiyorum. Ee, benim buradan başlamamın sebebi aslında şu. Tabii ki de akıllı ev denildiği zaman akla internet geliyor. İnternet olmadan akıllı ev zaten olmuyor. Ondan dolayı ilk başta bu akıllı evimin yönetim paneli minik, minicik abicim şu anda ama zamanla büyür diyelim inşallah. Ee, neler var onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle internet hızından bahsetmek istiyorum. yüz megabit download, yirmide upload hızında bir internet hızımız var. Kablonet kullanıyorum. E, memnun muyuz? Memnunuz. Yaklaşık on beş yıldır Kablonet müşterisiyiz. Reklam değildir. Şuraya hashtag yazıyorlar ya abicim, <laughs> onu belirtelim. Hashtag değil. Ee, tek sıkıntısı V D S L olması. Henüz evimize fiber altyapı gelmedi. Normalde işlek bir yer ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ee, Home Assistant'ın, daha doğrusu Raspberry Pi'ın dört olan modelini, dört gigabayt olan modelini kullanıyorum. Yanında bir tane Zigbee siren var. Alt tarafında da Ethernet çoklayıcı var. Beşli olanı e, ne işe yarıyor diye ürünlerin de özelliklerinden bahsedecek olursak. Arkadaşlar mantıken biz bunlara Ethernet bağladığımızdan dolayı, Ethernet tabii ki de daha hızlı oluyor. Yani kabloları bağladığımız zaman daha hızlı olduğundan dolayı e, Ethernet çoklayıcıya ihtiyaç duyuyor. Modemin arkasında iki tane giriş var. Ethernet'te ise beş tane var. beş tane cihazı bağlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Burada bir yaklaşık on beş yirmi tane melodisi olan zil var. Kapı zili gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten de öyle melodileri. <laughs> Bazı böyle tehlikeli senaryolarda bir iki tane buldum. Böyle alarm gibi, hani savaş olur da alarm çalar ya, aynı onun gibi şeyleri var. E, modları var. Şimdi burada yan tarafta da bir tane ben üç D yazıcıdan e, baskı bastım Raspberry Pi'ye. Bunu buraya muhafaza ettim. Üst tarafında Sonoff'un Zigbee dongle'ı var. Şu satıcıdan gıcık kapıyorum abicim. Patates patates diye bağırıp duruyor arkadan. Kusura bakmayın sesi geliyorsa. Ee, bu Sonoff dongle Zigbee cihazları eşleştirmenizi sağlıyor. Çok basit abi. Takıyorsunuz. Gerçekten de ben bayıldım ona. Ee, takıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Gayet de güzel. Şimdi burası bu kadar. Bir tane Ethernet benim odaya gidiyor. Bir tanesi buradan buraya geliyor. Diğeri de zaten e, buradaki Raspberry Pi'ye gidiyor.
Şimdi buraya çevirirsem üstte arkadaşlar bakın, her odanın, daha doğrusu misafir odası hariç, bizim ev dört odalı. Benim odada burada dedem kalıyor. Dedemin odada yatak odasında, başka nerede vardı? Yoktu. Yok, bir de mutfakta var. dört tane odada var. Şimdi bunun içerisinde E S P sıfır bir S modülü var. Onda da E S P'nin kendi röle modülü var. Buna direkt kod atıyorsunuz. Buradan aşağıya doğru böyle ışığa <laughs> bir kablo geliyor. Linye. Ben onu kendim yaptım. İnternete bağlanıyor. Siz buradan bunu aç kapa aç kapa yaptığınız zaman da hem de telefondan aç kapa yapabiliyorsunuz. Örnek göstermek gerekirse burası bizim evin yönetim paneli. Zaten ben bunun E S P'nin videolarını vesaire çekmiştim zaten. Ee, burası dedemin oda. Dedemin odaya tıkladığım zaman, avizeye bastığım zaman şu anda avize yandı. Şöyle gösterebilirim. Şimdi buraya geliyorum. Zaten yansımadan belli oluyordur. Bastığım zaman kapanıyor. Şimdi buradan açtığım zaman, buradan bastığım zaman da kapanıyor. Bu şekilde hiçbir şekilde şey almadan, Sonoff'un kendi cihazları var tabii ki de ama onu almadan çok ucuz maliyetle bunu hallettik. Geçelim benim odaya. Evin en genç üyesi ben olduğum için ve mantıken akıllı ev sistemlerinde ben yaptığımdan dolayı benim odada bayağı bir eşya var. Şimdi size bunları anlatmaya başlayacağım. İlk başta isterseniz şöyle bir oda turundan başlayayım. Kusura bakmayın, birazcık dağınık olabilirim. Erkek odası. <laughs> Tabii ki de hayır arkadaşlar, erkek alakası yok. Temizim, titizim ama birazcık dağınıklık var. Bir proje üzerinde çalışıyorum. Olabildiğince toparlamaya çalıştım. Birazcık şuralar karışık. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, direkt ben elektrikten başlamak istiyorum. Neden derseniz çünkü burayı besleyen en önemli şey elektrik. Arkadaşlar burada arka taraftan bir tane ben ek aldım. Prizin içerisinden. Daha sonra buradan böyle aşağıdan gelip buraya geliyor. Şimdi buradan size göstermem gerekirse ee, S-Link miydi ya bu? Herhalde evet S-Link'miş. S-Link'in on e, şeylik diyelim. İsmini getiremedim. Onlu prizi. Tamam. <laughs> Onlu prizi diye biliyorum. Evet, onlu prizi. Onlu prizi var. Üst tarafında da iki tane U S B girişi var. Tam şuracıkta. Ee, oradan da benim bu video çekerken şuradaki ürünü beslememi sağlıyor. Olabildiğince masamın üzerinde kabloları düzenlemeye çalıştım. Ama illaki kablo oluyor. Çıkmadı henüz o teknoloji. Böyle kablosuz olsun yeter ki gönlümüz istiyor ama maalesef olmuyor. Şimdilik bununla idare ediyoruz. Ee, burada bir tane benim router'ım var. Hani demiştim ya benim oradan bilgisayarıma geliyor diye. Aslında bilgisayara girmiyor. Buna giriyor. Buradan da ona gidiyor. Neden diye sorarsanız bayağı bir akıllı cihaz var. Şimdi anlatmaya başladığım zaman anlayacaksınız. Ee, bayağı bir cihaz olduğundan dolayı yavaşlıyor ve internet kopmaları yaşanıyor. Ondan dolayı da ben buraya bir tane Xiaomi'nin router'ını aldım. dört C modeliydi galiba o da. Bununla beraber interneti dağıtıyorum. Hem odamda daha hızlı oluyor Wi-Fi hem de bilgisayara bağlanıyorum. Ben yararlanıyorum arkadaşlar. Aile fertler arasında en çok interneti kullanan benim çünkü.
<laughs> O yüzden bayağı hızlı. Neyse. Şimdi burada bir tane tuz lambam var. Akıllı ürünlere geçtim. Şimdi burada bir tane tuz lambam var. Bunun arkasında Sonoff'un akıllı rölesi var. Nerede o cihaz? Şurada bak, beyaz gördüğünüz. Normal bunun ortasındaki kabloyu kesiyorsunuz. Artısını eksisini bağlıyorsunuz. Diğer taraftan da çıkışını yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Artık ürününüz akıllı olmuş oluyor. Bu aralar çok meşhur zaten onlar. Akıllı priz ve bunlar e, bayağı meşhur. Bu şekilde kullanım sağlıyorum. Şimdi burada masada videolarda görmüşsünüzdür. Şöyle bir ışık gidiyor. Ben genellikle bu hizadan burayı çektiğimden dolayı şu köşesi gözüküyor. E, normal akıllı şerit led değil. Normal e, şey şerit ledlerden. Hani beş metrelik alırsınız da böyle döşersiniz, kumandasına bastığınız zaman çalışır ya. Orada bir tane hani alıcıyı böyle küçük dört tane bacağı bir şeye bağlıyorsunuz ya. Tam ismini bilmiyorum. Onun rölesi, daha doğrusu akıllaştırma ürünü diyelim. Çin'de veya Türkiye'de de satılıyor zaten. Onu alıp arkadaşlar dört tanesini o bacağa, o cihaza takıp Wi-Fi'dan kullanılabilir hale getiriyorsunuz burayı. Şimdi şöyle göstermem gerekirse bunları da. Hatta ben ürünleri teker teker e, açayım. O şekilde daha mantıklı. Şimdi çalışma odasına geliyorum. Tuz lambası deniliyor. Evet, açıyorum. Buradan da buna bastığım zaman açılıyor. Ben sadece size gösterdiğim ürünleri diyelim açayım ki daha kolay olsun. Aklınıza yatsın. Şimdi burada bir tane Blikra'nın ampulü var. Blikra'nın ürünlerinden gerçekten memnunum. Hiçbir sıkıntı yok. Ucuz, maliyetli, Türk malı diye biliyorum. Gayet uygun. O yüzden <laughs> kullanabilirsiniz. Çok memnunum. Daha bunun bayağı bir ürünleri falan varmış ama en ucuz akıllı ampul arasında Blikra'nınki vardı. Ben o yüzden onu seçmiştim. Akıllı ürüne girer mi bilmiyorum ama hava temizleyici var. Çünkü bunu da telefondan yönetebiliyorsunuz. Akıllı ürün sonuçta. Bunu da tanıtalım. Bu da benim kanalımda incelemiş olduğum şu üst kısımdan galiba doğru söyledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada Blikra'nın akıllı ampulü var demiştik. Onu da mesela açmak gerekirse buradan bastığım zaman açabiliyorum. Şu anda açıldı ama tabii ki de sabah olduğundan dolayı belli olmuyor. Buradan renklerinde ise kırmızı yaptım. Ampul buradan kırmızıya dönüyor. Başka burada bir şey yok. Yani benim odada bu kadarlık. Hani demiştim ya her odada ondan var diye. Dediğim gibi burada da bir tane bundan var. Bunların içerisinde yaklaşık üç tane kablo gidiyor. İkisi fazdan, faz ve nötrden kabloyla besleniyor. İçerisinde bir iki yüz yirmiyi beş volta çeviren A C D C dönüştürücü var. Onunla beraber hem röleyi hem de E S P'yi besliyor. Buradan bir tane şeyle kabloyla da inerek buradaki, yani bir tane faz sürekli röleye gidiyor. Bir tanesi sürekli buraya beslediğinden dolayı hem buradan açılıp kapanıyor hem de buradan açılıp kapanabiliyor. Şimdi geldik mutfağa. Ee, tabii ki de mutfakta güvenlik önemli. Ben o yüzden buraya ufak tefek bir modifikasyon <laughs> yaptım. Arkadaşlar burada M Q dört sensörü var. Metan gazını algılayan sensör. Örneğin L P G olabilir. Diğer işte uçucu propan gazları olabilir. Bunların içerisinde metan var diye biliyorum.
Doğalgazın içerisinde tabii ki de kükürt var. Normalde renksiz ve kokusu olan bir gaz doğalgaz. Fakat o kükürt sayesinde siz o pis kokuyu alıyorsunuz ki fark edesiniz. Size bir kısa böyle bilgilendirme, aydınlanın. Şimdi bunun içerisinde de E S P seksen iki altmış altı modülü var. O küçük olan sıfır bir S'lerden değil. Burada da direkt besliyor. M Q dört sensör var. Bu da tabii ki de Home Assistant'a gidiyor. Airfryer tabii ki de bu da akıllı ürünler arasında <laughs> giriyor mu bilmiyorum ama göstermek istedim. Bunu da tabii ki de kullanabiliyorsunuz. Tanıştırayım. Hamarat Ayşe ismi. Şimdi burada bir tane de bizim e, Mi Kettle var. Mi Kettle değil de bu Xiaomi miydi? Xiaomi'nin alt modeli ucuz olduğundan dolayı tercih ettim. Bluetooth'u var. Bluetooth üzerinden de Home Assistant'a bağlayabiliyorsunuz. İçerisindeki kettle'ın açık mı, açık olmadığını ve ne kadar sıcaklıkta olduğunu da buradan takip edebilirsiniz. Akıllı ürün normalde değil. Tabii ki de telefondan Bluetooth üzerinden sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Başlat seçeneği vesaire yok. Buradan gelip tuşuna basmanız gerekiyor. Fakat akıllı ev ürünlerinde ürünleri kapattığım mı kapatmadığım mı güvenlik bir tık ön planda olduğundan dolayı bunu da anlatmak istedim. Şimdi diğer odaya, yani misafir odasına, oturma odasına daha doğrusu geçmeden önce Koza'nın burada akıllı kombi modülü var. Direkt buradaki hani görmüş olduğunuz burada iki tane kablo var ya. Bu iki tane kabloyu normal termostatınızın, zaten bunun kurulum kılavuzu vesaire de vardı alırsanız Koza'yı. Ee, bir termostat girişi var. Termostat girişinde buradaki kabloyu bağlıyorsunuz. Kabloyu bağladığınızda gayet <laughs> yönetebiliyorsunuz. Örneğin işten geliyorsunuz diyelim, hava buz gibi, evi işte on kilometre yakınındayken kombiyi aç dediğinizde siz gelmeden eviniz ısınıyor. O yüzden tercih ediyorum. Bir de bizimkinde eskisinde yirmi beş dereceye sürekli sabit olarak ayarlandığında sıkıntı oluyordu. Yanıyorduk, pişiyorduk. O yüzden yirmi üç dereceye ayarlıyorum. Bazen de yirmi iki buçuk, yirmi bir buçuk dereceye o şekilde bizi ısıtıyor. Şimdi burada bir tane akıllı kedi var. Biz bunu abi gel pis pis dediğimiz zaman <laughs> tabii ki de yok öyle bir şey. Burada benim içeride olan bir akvaryum var. Tabii ki de bunu videolarda görmüyorsunuz. Fakat bunun ışığı da akıllı. Şimdi göstermem gerekirse bunu da bağlamayı denerim. Ee, bu şekilde sabah sekiz gibi aydınlıkken başlayıp öğlen bir buçuk iki gibi aydınlatması bitiyor ve bitkilerin için gerekli olan ışıklandırmayı sağlıyor. Bu şekilde besliyor. Şimdi tekrardan oturma odasındayım. Yani akvaryumun olduğu yerdeyim. Burada bir tane D H T on bir sensörü var. Biz bu D H T on bir sensörüyle beraber e, evin sıcaklığını bakabiliyoruz. Örneğin ev kaç derece olmuş? yirmi beş derece, yirmi altı derece, yirmi yedi derece. Bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Gayet mantıklı geliyor bana. Çünkü neden derseniz bunu otomasyona bağlayıp örneğin yirmi nem oranı diyelim yüzde elliyi geçtiği zaman işte nemlendiriciyi, difrizörü kapat. İşte yirminin altına düştüğü zaman nemlendiriciyi aç gibi komutlar da sağlayabilirsiniz. Ee, şimdi şu anda banyodayım. Burada bir tane S O S butonu var. Ya olası durumda biz misafirlerin gelmesinden dolayı bir yaşlılık durumu olabilir, düşme durumu olabilir veya aile ferdinin rahatsızlanması durumunda siz bu butona bastığınızda sizle beraber deneyelim. Ne oluyor? Hemen buradan akıllı siren demiştik ya, akıllı siren tetikleniyor. Ve buradaki görmüş olduğunuz evin ışıkları da yanıp yanıp sönmeye başlıyor.
Şimdi şunu söylemek isterim. Burada bu ürünler normalde siz bastığınız zaman genellikle yaşlılar boynuna taktığı zaman düşme durumunda vesaire kullanılıyor. Ben bunları Home Assistant'a entegre ettim. Burada görmüş olduğunuz üzere şarjları belli oluyor. İşte sıfıra indiği zaman veya yüzde onun altına indiği zaman ben bunları alıp zaten Type-C ile şarj etmeyi hedefledim. Yani buradan takip ediyorum. Şimdi benim aslında evde en çok sevdiğim, <laughs> bayılarak yaptığım ve kullanmayı çok sevdiğim bir özellik var. Asansör çağır düğmesi. Genellikle yeni nesil evlerde buradaki diyafonun diyelim yan tarafında bir buton oluyor veya burası akıllı tablet olduğu zaman bastığınız zaman asansörü çağırabiliyorsunuz. Ama yeni bir eviniz varsa bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar burada bizim sigorta panesi. Bina çok eski olduğundan dolayı burası metal, şaşırabilirsiniz <laughs> bu gibisinden. Normalde tabii ki plastik oluyor. Ben o sigortadan bir tane ek aldım. Bunu üçlü priz yaptım. Üçlü prizinden bir tane e, adaptör taktım. Bu adaptör hani normal telefon adaptörleri zaten beş volt veriyor ya. beş volt verdiğinden dolayı yani röleyi besliyor. Röleyi beslediği zaman da üzerinde zaten E S P seksen iki altmış altı sıfır bir S modelinden var tekrardan. Burada bir tane röle var. Röleye ben asansörün normal bizim bastığımız butonun bacaklarını bağladım. Yani paralel bir tane daha ek almış oldum. Siz oradaki tuşa bastığınız zaman hani açılıyor ya, şey asansör geliyor ya. E, ben bunu uzaktan bastığım zaman telefondan akıllı röleyle mantıken kısa devre oluyor. Siz o düğmeye basmışsınız gibi oluyor ve asansör geliyor. Bu şekilde yaptım. İsterseniz gelin bakalım nasıl olmuş. Şimdi şöyle göstermem gerekirse birazcık sessiz konuşacağım çünkü kapı açık. Arkadaşlar asansör şu anda nerede olduğunu bilmiyorum şahsen. Basalım neredeymiş. Bastım. Röle tetiklendi. Şu an asansör devreye girdi. Şu anda asansör geldi ve kapısı da açıldı. Arkadaşlar benim akıllı evim bu şekildeydi. Eğer sizlere sevdirebildiysem ne mutlu bana. Ben genellikle Sonoff'un ürünlerini tercih etmedim. Yani internetten alıp alıp depolayıp da e, hepsini bağlayıp yapmadım. Nasıl ucuza mal edebilirim gibisinden düşündüm ve ortaya bu şekilde bir akıllı ev çıktı. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, ileriki zamanlarda da otomasyonlar hakkında, Home Assistant'ın kurulumu hakkında, evimdeki bu doğalgaz algılama sistemini nasıl otomasyona çevirdim, S O S butonlarını nasıl otomasyona çevirdim gibi bir sürü videolar gelecek. Takipte kalmaya devam edin. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.